Biz bir diktatörlükle yönetiliyoruz. Yani bize eline nasıl bir sanki bir sadaka verir gibi bize emekli maaşından bize öyle bir şey veriyor. Artışta da öyle. TÜİK elinde, her şey elinde, kendi kafasına göre bazı şeylere ayarlama yapıyor. Sadece kendi şeyine göre. Her şey öyle. Hukuk da öyle, her şey öyle. Yani hangi birisini izah edeyim? Biz de böyle bir rejime kalmışız, böyle bir döneme kalmışız. Ben emekli olarak en azından bir 35-40 bin lira olması gerekiyor. Çünkü niye bir kira mesela benim burada evim yıkıldı. Benim evim yok şimdi. Ben kirada 15 milyon liraya oturuyorum. Bana 14 milyon lira da maaş mı verecek? Bu yeterli olur mu sizce? Ne yiyorum, ne içiyorum, ne doğalgaza veriyorum, ne elektriğe veriyorum, ne suya veriyorum. Böyle bir şey. Kendileri bilmiyor mu üst düzeydeki insanlar bunu bilmiyor mu? Bizi yönetenler bunu bilmiyor mu? Bile bile yapıyorlar. Biz de insan yerine koymuyorlar.
Dün itibariyle 4000 lira bayram ikramiyesi verdiler. Neler düşünüyorsunuz?
Hiç sıfır. Bir şey yaramaz o para. Alım gücü düşük. Öyle değil mi? Sizce öyle değil mi? Yani bu yaptığınız haber bir etkisi olacak mı acaba? Hiç etkisi olmaz. Oradaki kişi biraz dik kafalı. Hiç sizi dinlemez, bizi de dinlemez. Seçimler yaklaştı mı yalandan bir 3-5 bin lira artırır. Bize der oyları bize verin der. Bizi kandırmaya çalışır.
Vermeseydi bundan iyiydi gerçekten yani herhangi bir 1000 lira.
Yani harca harca bitmez. Yani harca harca bitmez yani. Yani yazıklar olsun.
Torunuma 1000 lira veriyorum almıyor diyor. Dede diyor, 1000 liraya ben ne alayım diyor.
Yani yazıklar olsun yani.
Torunum 1000 lirayı beğenmiyorsa ona göre artık düşünmek lazım.
Bugün 4000 liraya sen bir şey alabilir misin? Kendisi alabiliyor mu? Başımızdaki. Kusura bakmayın yani ben biraz şey konuşuyorum. Yani çok ayıp. Yazıklar olsun diyorum yani.
Ya onu boş ver, o artık geberin diyor.
Kendilerinin olsun. Gelsinler bir de ben vereyim, onu da gitsin yesinler. Nerede yese yesinler. Ayıp ama. Çok ayıp. Çok ayıp. Yani millete bunu görmek. Benimden aldığı parayı bana vermiyor, kendi yiyor. Yazık günah.
Bugün kasapta şu anda 600-650 lira, 700 lira civarında yani hem kıyma kuşbaşı. Burada şimdi 420 lira. Bakın ben bir saattir bekliyorum. Yani alım gücümüz gerçekten de düştü. Hani Mansur Başkanım'dan Allah razı olsun mahallelere kadar gönderiyor mobil araçları. Biz de faydalanıyoruz. Yani eskiden ayda bir et alırdık ama şimdi artık maalesef alamaz duruma geldik yani. Halk bir yandan yoksullaşıyor. Yani bu iktidardakilerin bir an evvel sokağa inip hakla hemhal olmaları lazım. Vatandaşın halini görmeleri lazım. Allah razı olsun bir nebze de olsun yani, kesemize katkıda bulunuyor Mansur Başkanım. Allah yolunu bahtını açık etsin. Teşekkür ediyoruz kendisine. Emekli. Yetmiyor maalesef işte şu an daha yeni 19 lira oldu benim maaş. İki tane çocuk okuyor. Yani biri üniversitede okuyor, biri lisede okuyor. Yani yetirmek imkansız. Bak Ramazan daveti bile yapamıyoruz. Yani eşi dostu çağıramıyoruz. Eskiden hemen hemen yani en azından ayın 15 günü, Ramazan ayın 15 günü biz davetimiz olurdu. Şimdi maalesef o yok artık yani. Yapamıyoruz.
Neye yeter? Milletin çay parası.
Öyle 1000 lirayla şimdi ne gelir ki? Vallahi hiç kimse memnun değil. Yani yapacak bir şey yok. Ne yapak? Elimiz kolumuz bağlı. Yapacak bir şey yok.
Vallahi ne düşüneyim, ne yeter ki, ne yeterli olacak?
Yeterli buluyor musunuz?
Bir ekmek olmuş 15 lira, etin kilosu olmuş 700 lira. Ne düşünelim bu konuda? Söyleyin ki.
Yeterli bulmuyor musunuz?
Bulmuyorum.
Bayramda
Ne ben emekli olduğumda çalışanla benim aramda 150 lira vardı. Şimdi 25 bin lira var. Ya farkı görüyorsun değil mi? Onlar 50 bin lira alıyor, ben 22-23 bin lira alıyorum. Düşün yani. Ya nasıl geçineceksin? O da ben çift maaş olduğum halde inan ki geçinemiyoruz ya. He, zor. Ortam zor. Geçinmek zor.
Valla bugünkü şartlardan 4 bin lira değil 14 bin lira verse de yetmez. Zaten bir maaş 14 bin lira. Normal asgari ücretin yarısı kadar bir maaş veriyorlar emekliye. Bir emekliye yardım adı altında bir 3 bin lira 4 bin lira da vermiş vermemiş, bu hiç önemli değil.
4 bin lira değil 14 bin lira da verse bu yaşam koşullarından enflasyonun, bu devalüasyonun yüksek olmasıyla isterse 50 bin lira olsun yaşam. Ben mesela iki tane daha çocuğum okula gidiyor. Biri üniversite, biri ilkokula. Verdikleriyle onlar değil. Yani biz biraz çiftçiyiz. Bir gelir olmasa hayatta ne 4 bin liralar ne 14 bin liralar bir yaşam standartına uymaz.
Emekli makine mühendisiyim. Ben emekli olduğum zaman çalışanla emekli arasında 80 lira fark vardı. Şimdi 3 katı maaş alıyor çalışanla çalışmayan arasında. Onları da geçtik. Yani çalışan da çok refah içinde değil. Herkes bir sıkıntı da yani bu, şu parayı vermesi, bu parayı vermesi çok da anlamlı değil. Önemli olan paranın alım gücü. O verilen para ne alabiliyorum? O parayla ne alabiliyoruz? O önemli. Yani öyle bir hale getirdi ki Türkiye'de artık gelir dağılımında denge bozuldu. Birileri çok zengin, birileri de çok yoksul. Bayram ikramiyesi verilirken 1000 lira, 1000 lira civarında o zaman aşağı yukarı bir kurban alınıyordu. Bu amaçla destek verildi. Şimdi 1000 lira, 4000 lirayla nasıl bir kurban kesebilirsiniz? 4000 liraya 3 kilo, 4 kilo et alırsınız. Yani bu sade bayram ikramiyesi meselesi de değil. Türkiye'de gelir dağılımı dengesiz.
Duruma bakarsan 4 bin lira bir şeker parası. Torunları harçlığı, evin masrafı. Nereye kadar gidecek ki? Verene de Allah yardım eder, alana da Allah yardım eder. Türkiye'nin durumu bu.
Vallahi az diyoruz ama ne düşünüyor?
Yeterli
Hayat pahalı çok, millet perişan. Ne bileyim işte, yetmez. Paranın değeri yok. Para pul olmuş.
1000 lira ikram edeceğim. Çok şahane. Ben ilk ikramiyeyi aldığımda kurbanlık aldım.
100 lira ekledim, kurbanlık aldım. Şimdi bir kurbanlık fiyatı 15 bin lira, ona göre arabada. Ve torunlarıma veremem 5'er 100 lira para. Biner lira versem bitti. Yılbaşından bugüne kadar gübreye, ben çiftçiyim. Gübreye zam, mazota zam, ona zam, buna zam, her şeye zam. 30 bin lira olmalıydı veya 25 bin lira olmalıydı.
Aynı abimin söylediği aynı şeylerden. Yani hem ucuz hem taze. Bir de vatandaş biliyorsunuz işte emeklerin çoğu dar gelirli. Onun için ondan dolayı. Yani şimdi şöyle normal yaşayayım dersen zaten yetmiyor. Biz yetirmeye çalışıyoruz. Öyle diyeyim yani. Bir şey alacağın zaman marketleri geziyor. Hangisinde ucuzsa ondan alıyor. Bu hizmet güzel bir şey. Yani vatandaş Ramazan'da ucuz ve taze et yemesi için yani belediyenin yaptığı güzel bir şey.
Hiç olmazsa 5 olması ya. Hayat pahalı. Hayat pahalı. Bir şey almaya kalkın ateş pahası.
Kasaplarda 530-540 lira kıymanın kilosu, burada 419 lira. Emekliyiz.
Ya o belli değil mi neden oldu?
Emekli olduğumuz için bekliyoruz. Alamayınca ne yapacaksın? Mecbur ucuz et kuyruğuna gireceksin.
Günün şartlarına göre olması lazımdı. 6 olur, 7 olur, o arada olması lazım. Vallahi şimdi kalabalık aileye göre değişir bu. Biz iki kişi yaşıyoruz hanımla beraber. İdare ediyoruz vaziyeti ama kalabalık aile olur ama yetmez tabii. Daha fazla olması lazım.
Engellere bayram harçlığı verin. Ben 3 senedir almıyorum.
Emekli değilsiniz.
Emekli değilim, engelliyim.
Engelli maaşı alıyor musunuz?
Alıyorum.
Engellilere bayram ikramiyesi vermiyorlar mı?
Vermiyorlar. Vermeler lazım ama vermiyor. 3 senedir vermiyorlar bana. Maaşımız da zaten yetersiz geliyor.
Yeter.
Tabii canım. Emekliye zam, işçiye zam, engelliye zam yok. Bu nasıl bir şey?